Kesinlikle t- tavsiye ederim arkadaşlarıma. Ya kesinlikle aslında böyle biraz şey oluyor. İlk cümleden aslında kesinlikle tavsiye ederim. Biraz reklam gibi gibi gözükse de e, şu anlamda tavsiye ediyorum. Çünkü aynen diyetisyene gider gibi bir diyet listesi oluşturabiliyorsunuz ve aslında çok aktif bir şekilde gün içerisinde diyet danışmanınızla görüşebiliyorsunuz. Bu sizi gerçekten rahatlatıyor. Çünkü o esnada diyeti pro- programı uygularken ben bunu yanlış mı yapıyorum acaba soru işaretleriniz olabiliyor. Ve bunu aslında sonucunu görebilmek için e, biraz daha o görüşme seansını beklerken zaman kaybedebilirsiniz. O da sizi diyetten soğutabilir. Ben bunun bir sonucunu almazsam aslında demek ki sonucu almıyorum e, diyerek motivasyonunuzu da kaybetmiş olabilirsiniz. Bu yüzden Fit Brokoli'yi tavsiye ediyorum. Çünkü e, anlık geri bildirimler ve rahat bir diyalog için güzel bir uygulama.